Çocuklar siz de alın. Hadi. Otur. Ne yapacağını biliyorsun. Göster kendini. Ağla kız biraz. İyi olmadı. Hadi yürüyün.
Allah rızası için. Allah rızası için. Ne olur para verin. Allah rızası için. Allah rızası için. Allah rızası için bir sadaka. Allah rızası için. Allah rızası için bir sadaka.
Nasılsın Lamia?
Çok utanıyorum.
Git lan yerine.
Tamam Mehmet abi.
Hadi. Dalga geçme kız. Hani babaya söz verdin? Çok para kazanacaktın. Bak beceremezsen dilini kopartır senin ona göre.
Allah rızası için. Allah rızası için. Lütfen bir sadaka verin. Allah rızası için. Allah rızası için. Çok açım.